Feribota geldik. Şimdi bagajlarımızı bırakıp yukarıya çıkacağız. Yukarıda koltuk numaraları yok. Arabalı feribot. İslam ordularının İspanya'yı fethettiği şehre gidiyoruz, Tarifa'ya. Onlar kayıklarla gitmişlerdi. Biz arabalı feribotla gidiyoruz. Tarif bin Malik'in İspanya'ya geçtiği Tanca şehrinden ve Tarık bin Ziyad'ın da aynı şekilde İspanya'ya geçtiği Tanca şehrinden biz de İspanya'ya geçiyoruz. Arkamızda Tanca şehri, karşımızda Tarifa. Yaklaşık bir saatlik bir yolculukla geçeceğiz. Boğaz'ın en dar yeri on dört kilometre. Biz de bu kısımdan geçiyoruz. Tarif bin Malik yedi yüz on yılında beş yüz askerle sadece Tarifa şehrini fethetmek üzere, Tarifa şehrini ele geçirmek üzere Musa bin Nusayr tarafından görevlendiriliyor. Ve Tarifa şehrini ele geçirip orada bekliyor. Tarif bin Malik'ten sonra yedi bin kişilik orduyla Tarık bin Ziyad yine aynı rotadan Tarifa'ya geçiyor ve yine görevi sadece birkaç şehri ele geçirip fethedip bir sonraki gelecek orduya zemin hazırlamak. Ancak buraya gelip birkaç şehri fethettikten sonra buradaki durumu fark ediyor. Buradaki durum nedir? Burada Neredeyse iç savaşa yakın bir durum var Vizigotlar zamanında. Halkla yönetimin arası çok açık. İslam orduları geldiği zaman fethettikleri şehirlerde herhangi bir yıkım, tahribat yapmıyorlar. Sadece silahlı olanları esir ediyorlar. Geri kalan halk serbest bırakılıyor. Evlerine dokunulmuyor. Sadece şehrin merkez ibadethanesi değiştiriliyor. Geri kalan her şekilde ibadetlerinde serbest bırakıyorlar. Kilise yapmaları serbest. Hristiyanlar, Yahudiler kendi dinlerini rahatça yaşayabiliyorlar. Mallarına dokunulmuyor, ırzlarına dokunulmuyor. Hatta yerel halka zekat veriliyor. Bu ganimetlerden ele geçirilen ordudaki askerlerin kendi zekatları vesaire yerel halka da veriliyor. E, yerel halk bunu görünce diyorlar e, buraya Vandallar geldi, bizi e, yakıp yıktılar, e, malımıza, ırzımıza göz diktiler. Vizigotlar geldi, yine aynı şekilde malımıza, ırzımıza, dinimize, ibadethanelerimize göz diktiler. Ancak siz geldiğinizde ne malımıza, ırzımıza göz diktiniz, ne ibadethanelerimize dokundunuz, üstüne bir de bize para veriyorsunuz, siz deli misiniz manasına gelen bu şekilde sorular soruyorlar Tarık bin Ziyad'a. Tarık bin Ziyad da diyor ki bizim tek amacımız Allah'ın dinini yaymak. Biz bu amaçla buraya kadar geldik diyorlar. E, o zaman diyorlar biz Hristiyan mı olmak zorundayız? Yok diyor, biz sadece tebliğ etmekle yükümlüyüz. Hristiyan olup olmamak size kalmış. Bunun üzerine halk bu hoşgörüyü görünce tabi bu duyuluyor da diğer çevre şehirlerden. E, oralar da hep karışık. E, çevre şehirlerden Müslüman ordularına haber gönderiyorlar. Diyorlar ki gelin biz de sizin yönetiminize girmek istiyoruz. Çünkü e, orada karışıklık var, burada refah var. E, zekatı bile yerel halka veriyorlar. Bu şekilde Tarık bin Ziyad normalde öncü kuvvet olarak gitmişken, arkadan gelecek ordulara zemin hazırlamak üzere gitmişken bir anda saman alevi gibi e, bütün İberya Yarımadası İslam ordularının eline geçiyor. İberya neresi? E, Fransa'dan aşağısı e, Portekiz ve İspanya'yı kapsayan tüm e, yarımada olarak söyleyebiliriz İberya Yarımadası'nı. Bu İberya Yarımadası bir anda Müslümanların eline geçiyor. E, Müslümanlar ilk başlarda e, bu Vizigot kralı Rodrigo e, bunu e, çok önemsemiyor. Birkaç şehir düşüyor. Böyle bir korsan hareketi vesaire gibi e, yorumluyorlar. Daha sonra bakıyorlar bu e, söylediğim hoşgörüden, İslam'ın hoşgörüsünden kaynaklı e, Saman Alevi gibi fetihler hızlanınca e, bu işi önemsiyorlar ve e, yüz bin kişi kadar olduğu söylenen bir ordu topluyorlar. Tabii bu eski zamanlardaki e, sayılara çok e, önem vermemek lazım. Eski zamanlarda bu sayıları abartmayı severler. Ancak şunu bilmemiz gerekiyor. Çok büyük bir e, ordu topluyorlar. Hatta İslam ordularının on katı olduğu söylenir. E, on katı değilse bile, iki katı bile olsa bile e, yine çok büyük bir ordu. Çünkü o zaman e, nereden baksanız beş bin kişilik bir ordu var. beş yüz kişi Tarif bin Malik geçiyor. E, yedi bin kişi Y kadar olan üç bin de söylenen var, altı bin de söylenen var, yedi bin de söylenen var. Biz yedi bin olduğunu varsayalım. yedi bin yedi bin beş yüz kişilik e, maksimum bir ordu. Tabii bu e, savaşıyorlar, savaştıkları yerler, ele geçirdikleri yerlerde e, insan bırakıyorlar, asker bırakıyorlar vesaire. Rodrigo'nun yüz bin kişilik ordusuna karşılık e, burada yedi bin civarında bir e, ordu olduğu söyleniyor. Rodrigo yüz bin kişilik ordusuyla İslam ordularının üzerine geliyor. E, ancak kendisi de e, meşruiyeti tartışmalı, taht kavgaları vesaire. Kendisine de bir muhalif kesim var. Endülüs topraklarında iki ordu karşılaştığı zaman Kral Rodrigo'nun muhalif kısmı Tarık bin Ziyad'a haber gönderiyor. Diyor ki biz senin yanında savaşmak istiyoruz. İşte e, taraf değiştirme şartlarını konuşuyorlar. Daha sonra savaş başladığı zaman Vizigot ordusu saldırıya geçtiği zaman bu muhalif kesim e, bir anda taraf değiştiriyor ve arkadan saldırıyor. yüz bin kişilik olduğu söylenen ordunun bir kısmı burada kıskaca alınıyor. Daha sonra e, Tarık bin Ziyad da savaş hamlesi olarak sanki ordunun bir kısmını e, geri çekiliyormuş gibi, zayıflamış gibi gösterip geri çekiyor. E, bunu gören Vizigot ordusu da o bölgeden saldırıyor. Ancak o geri çekilen bölge e, bataklığa açılıyor. Bu sayede diğer ordunun kalan kısmı da burada kıskaca alınıyor ve birçok kişinin orada bataklıkta öldüğü söylenir. Kral Rodrigo da bu savaşta e, ölüyor ve e, bu savaş sonrasında ordu da kalmayınca bir anda İslam orduları Fransa sınırına kadar, Paris'e e, altmış kilometreye kadar, kalana kadar e, ilerliyor. E, ve İslam orduları en büyük e, topraklarına ulaşıyor bu Avrupa kıtasında. Biz de şimdi e, Tarif bin Malik ve Tarık bin Ziyad'ın geçtiği rotadan Tanca'dan Tarifa'ya geçiyoruz. Onlar tabi e, hangi şartlarda geçmiş? Bundan bin üç yüz yıl kadar önce e, o zamanın şartlarıyla biz şu an hızlı feribotla geçiyoruz. Onlar kayıklarla geçmişler. Bizim feribotumuz bile bu on dört kilometrelik e, yolu e, akıntıdan dolayı, boğazdaki akıntıdan dolayı e, kırk iki kilometre zikzak çizerek gidiyor.
Hızlı feribot bile kırk dakikada, bir saatte karşıya geçiyor. O zamanın şartlarıyla, o küçük kayıklarla atlar geçiriyorlar, insanlar geçiyorlar, zırhlar, silahlar vesaire derken ne zor şartlarda, ne kadar sıkıntılı şehit vererek karşıya geçtiklerini bir düşünelim ve bu insanların neden evlerinde oturmayıp da karşı kıtaya gitme ihtiyacı hissetmelerini, bu fetih ruhunu, bu cihat ruhunu anlamaya çalışalım. Bu insanlar da bilirdi evlerinde eşlerinin dizlerinin dibinde oturmayı. Ancak evlerinde oturmayıp cihatı tercih etmişler. Rabbim onlardan razı olsun. Bizleri de şefaatlerine nail eylesin. Boğaz'ın en dar yeri on dört kilometre. Biz feribotla Boğaz'ın en dar yerinden yaklaşık otuz beş kırk dakikada İspanya'ya geldik. Ancak feribot böyle dümdüz gidemiyor. Boğaz'da çok akıntı olduğu için Cebelitarık Boğazı'nda zikzak çizerek on dört kilometrelik yolu neredeyse kırk kilometrede gidiyor. Bir tarafımız Akdeniz, şu an arkamda gördüğünüz yer Akdeniz, diğer tarafımız Atlas Okyanusu.